Tuğba abla, Tuğba abla, biz bugün ne yapacağız? Şu arkamdakilere bak. Neler getirmişsin sen bana. Merhaba Maşa, nasılsın? İyiyim Tuğba abla ama çok merak ediyorum. Bunlar ne? Polileri buraya getirmişsin sen. Burada üç tane Polly Pocket var. Hey, Polly Pocket'lar en sevdiğim. Peki ne yapacağız Tuğba abla bu Polly Pocket'larla? Arkanda yuvarlak kinetik kumlar var ya. Aa, şunlar mı? Bunlar mı? Evet Maşacığım, onlar. İşte o kinetik kumların içinde Polly Pocket'ların kıyafetleri gizli. Onun içindeki kıyafetleri Polly Pocket'lara giydireceğiz. Hey, kıyafet giydirme oyunu en sevdiğim. Burada çok güzel böyle bir kelebek kanadım var. Hangi polimize çıkarsa deniz kızı kostümü, bunu o kostüme takacağız. Ben de takabilir miyim Tuğba abla lütfen? Benim en sevdiğim şey kelebek kanadı. Hmm, bir deneyelim istersen. Yuppi! Kelebek kanadı, kelebek kanadı. Hadi bakalım. Şimdi sana takalım bu kelebek kanadını. Bakalım olacak mı? Oldu Maşacığım. Sana çok güzel oldu. Kelebek kanadı benim olabilir mi? Lütfen. Tuğba abla lütfen benim olsun bu kelebek kanadı, çok sevdim. Videomuzu çektikten sonra bu kelebek kanatları senin olabilir. Arkadaşlar önce hangi polimizi giydirsek? Ee, bence bunu. Birinci sıradakini giydiriyoruz. Deniz kızı kostümü buradaymış. Hadi şimdi beraber bunu giydirelim. Çok güzel bir deniz kızı kostümü. Acaba bundan hangi kıyafet çıkacak? Hadi bakalım, bir de buna bakalım. Bu ne kadar tatlı bir kıyafet. Pembe pembe, çok güzel. Ve böyle bir de tarağı var. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar son olarak Polly'nin kinetik kumu kaldı.
Bakar mısınız? Polimize de çok güzel olmadı mı? Hmm, bence hiç güzel değil. Bu en çok bana yakışmıştı. Baksana buna hiç güzel olmamış. O benim kebelek kostümüm. Tuğba abla lütfen o kebelek kostümünü bana tak artık ya, yeter. Aa, ben istiyorum bu kebelek kostümünü ama. Kebelek çok güzel. Ay, kebelek kebelek kebelek. Tamam Başak, gönlün oldu mu şimdi? Mutlu musun? Ee, birazcık mutluyum, birazcık değilim. Neden birazcık mutlusun, birazcık değilsin? Ee, benim videomu izleyen arkadaşlar kanalımıza abone olmuyor. Onlara çok sinirleniyorum. Bu videoyu izledikten sonra hemen kanalımıza abone olsunlar. Ben bu kanatlarımı koca ayıya göstermeye gidebilir miyim lütfen? Hoşça kalın arkadaşlar. Videomu beğenin ve kanalımıza abone olun. Anlaştık mı? Bay bay. Koca ayıya gidiyorum. Hop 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 hop.